Hesaplamalı akışkanlar dinamiği temel olarak akışkan davranışının sayısal yöntemlerle bilgisayar ortamında analiz edilerek sonuçların sayısal ve görsel olarak elde edilebildiği akışkanlar mekaniğinin çok önemli bir dalıdır. Mühendislik hesaplamalarında akışkanların hareketinin doğru bir şekilde tespit edilebilmesi çok önemlidir. Analitik yöntemlerle hesaplanamayan karmaşık modellerin bilgisayar ortamında nümerik yöntemlerle hesaplanabiliyor olması zaman, maliyet ve can güvenliği açısından oldukça önem arz etmektedir. Basit bir örnek ile ifade etmek gerekirse, bir projenin tasarımının ve mühendislik hesaplamalarının uygunluğu bilgisayar ortamında incelenebilmekte. Uygun olmayan sonuçlar eğer mevcut ise bu sonuçlar e, proje henüz gerçek hayata geçirilmeden önlenebilmektedir. C F D analizleri sayesinde istenen bölgede hız, sıcaklık, zararlı gaz konsantrasyonu ve görüş mesafesi gibi sonuçlar hem sayısal olarak hem de iki ve üç boyutlu görseller olarak aynı zamanda bir video olarak kaydedilebilmekte ve sonuçlar incelenebilmektedir. Özetle C F D analizleri metro istasyonları, hastaneler, alışveriş merkezleri gibi insan yoğunluğunun fazla olduğu kapalı ortamlarda olası yangın durumunda can güvenliği açısından çok önemlidir ve uygulanması gerekmektedir.